Evet, bugün Rust'ta elektrikle ilgili video çekeceğim size. Taret vesaire nasıl bağlanır, elektriği nasıl elde ederiz, bununla ilgili bilgilendirme yapacağım. Hadi bakalım. Evet, ilk olarak elektriği üretmemiz için ya güneş paneline ya da rüzgar türbinasına ihtiyacımız var. Bunların yapımı da şöyle, hemen bakalım şuradan. Rüzgar türbinası için bunlar gerekiyor. Güneş paneli için de yüksek kaliteli metal yeterli oluyor. Ben buraya bir kendi düzenimi kurdum. Biraz güneş panellerini, rüzgar türbülanslarını abarttım. Bu kadar koymanıza bile gerek yok. Şu an bakalım, toplamda 753 volt elektrik alıyoruz. Evet, biraz fazla, hatta abartmışız yani bayağı. Ben çok abarttım buralarda. Evet, ilk olarak şimdi rüzgar türbülansını kurduk. Sonrasında yapmamız gereken bir tane tel aracına ihtiyacımız var. Sonrasında şu kırmızı kök birleştiriciye ihtiyacımız var. Şimdi buradaki mantık ne? Buradaki mantık şu arkadaşlar. Ben burada iki kök aracı kullandım. Şu şekilde olacak. Mantığımı bu şekilde ilerlettim. Şuradan şimdi 134 volt elektrik alıyoruz. Bunu buraya bağladık. Şimdi burada 154 var. Burada da şu nereden elektrik alıyor? Bu da şuradan alıyor. Aynen. Bu da buradan 20 volt alıyor. Bunları burada birleştirdim. Toplamda 152 volt oluyor. Sonra bunu gittim buraya bağladım. Yani hepsi birbirine bağlandı. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde yaptım keza. Hepsini birbirine bağladım. Tekrar anlatayım şurada. Bunu şu kök birleştiriciye bağladım. Sonra bir tane de güneş panelini buna bağladım. Sonra buradan ikisinin ortalamasını alıp, ikisinin birleşiminin voltunu alıp buna bağladım. Sonra buradan bir tane daha güneş paneline bağladım. Böyle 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 hepsini bağladım, bağladım, bağladım. O yüzden buralar çok böyle karma karışık. Yani büyük bir voltaj alabilmek için yaptım aslında. Sonra en sonunda hepsini şu rüzgar türbülanslarını da buraya getirdim ve hepsini şu kökte birleştirdim. Şu an görüyorsunuz 715 volt elektrik var. Bunu da geldim. Bununla alakası yok. Bunu alalım. Bunu da geldim. Şurada neydi bunun ismi de? Bakayım hemen. Bölüştürücü var arkadaşlar. Bölüştürücüyü buraya koyuyorsunuz. Buraya 708 olarak geldi. Şu an bakayım kaçmış. Aynen, şu an 708. Buraya koydum ve burada da dağıtıyor kendisi. 3 tane 707 diye var. Bunu şuraya bağlarsınız bir tanesini. Bu bölüştürücüye. Burada da gördüğünüz gibi 706. Bunu da buraya. Bunu da buraya bağlarız. Şimdi elektrik 3'e bölünmüş oldu. 700'ü 3'e bölünmüş oldu. Gördüğünüz gibi. Burada hepsini 200, 200, 200, 200 diye verdi. Yani mantıken bunu böyle bölüyor. Gece oyunda akşam olunca güneş gittiğinde elektrik mesela 700 volttan düşüyor. Kaça düşüyor işte?
200-300 volta düşüyor. Çünkü güneş panelleri güneş alamadığı için elektriğimiz düşmüş oluyor. O yüzden biraz daha böyle fazla yaptım. En basit şekliyle anlatıyorum şu an. Hatta bakın akşam olduğu için yavaş yavaş 600'e falan düşmeye başladı şu an voltumuz. Şimdi bu bölüştürücülere verdik şuraya elektrik. Bunu artık bir şeye verip, ya bunu bir yere takıp bir güce bağlayıp elektrik vereceğiz. Hemen şöyle bir örneklendirme yapalım. Evet, şimdi ben taretimi çektim. Bildiğiniz gibi taret artık normal koyduğumuzda oyunda artık çalışmıyor. Bu şekilde kalıyor. İlk olarak tarete yapmamız gereken bir silah koymak. Şuradan bir silah alalım. Herhangi bir silah koyabilirsiniz. Ben şurada AK'm vardı fazladan. AK'yi koyduk oraya. Silah buraya gelmiş oldu. Sonrasında buna güç vermemiz lazım. Yetki aldık değil mi bir saniye? Sonrasında buna güç veriyoruz. Şuradan. Bir de kablo döşemesi. Mesela direkt böyle çekerseniz kablo havadan geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu biraz saçma oluyor. O yüzden şunu ters tuş yaparak iptal edebilirsiniz. Buraya tıklayın. Yerden getirin, daha güzel bir görüntü olmuş olur. Ve gördüğünüz gibi taretimiz çalıştı. Taret böylelikle çalışmış hale geldi. AK'de de lazer olduğu için şu an iki lazer gözüküyor. Tabii içine şey koymadık, kurşun koymadık. Şöyle ters tuşa basarak da bunu silip tareti düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlarına yetki aldırabilirsiniz. Şu an ben en basit haliyle gösteriyorum. Bunu işte kapak falan koyabiliyoruz. Böyle elektriği açıp kapatabiliyoruz vesaire. Şu an en basit, en temel haliyle gösteriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Direkt şurada power in var. Power in'den tıklıyoruz. Şuradan power out, yani güç çıkışına bağladığımız anda taretimiz çalışmış hale geliyor. Sonrasında bir de şöyle bir lambayı göstereyim. Nereye takabiliriz bunu? Yani şuraya takalım. Lambaya da keza aynı şekilde arkadaşlar. Şurada power in var. Bir dakika, power in'e mi tıkladık? Aynen. Power'a tıkladık. Buradan gücü verdik. Hop, ışığımız yandı. Gördüğünüz gibi. Pardon, ışığı elime almışım yanlışlıkla. Tekrar yapalım. Power in'e bastık. Buradan tıkladık ve hop ışığı verdik. Bunun bir üst seviyesi de işte buraya kapaklar koyup elektriği kapatıp açmak vesaire. Bu şekilde oluyor. Ama tabii kablolamayı yerden yapın. Benim az önce size gösterdiğim gibi. Kabloyu şöyle tak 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 yerden götürebiliyorsunuz. Öyle daha iyi oluyor. Yani şöyle baktığımız zaman ben hepsini yerden düzenli bir şekilde götürmeye çalıştım. Orada bir bozukluk yapmış mesela. Havadan kaçmış. Elektrik en basit şekilde bu böyle oluyor. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Biraz şu elektrik bölümünden de kurcalayarak işte mesela şurada şey göstereyim size. Neredeydi o? Zamanlayıcı değil. Şuydu herhalde. Herhalde buydu. Bununla yapalım.
Şunu üretiyoruz ama serverda lag girdi. O yüzden şu an olmuyor. Kapama açma şeylerini de yapabilirsiniz kurcalayarak. Ben zaten size gösteririm. Bunu şu an en basit, en temel şekliyle gösterdim ben size. Şuna da mesela şey yapalım. Güç verelim. Taretinize silah koymayı unutmayın, yoksa taret etkisiz çalışıyor. Hani ateş falan edemiyor. Silah şart oldu artık. Yani eskiden tareti ürettiğimizde direkt silah koyuyordu için ama artık öyle bir şey yok. Direkt silahsız geliyor. Silah koymamız şart. Bu şekilde babalar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Destek olabilirsiniz. Hadi eyvallah.